Capital Radio Türkiye'de Bay J ve arkadaşı var. Baya yalnız arkadaşsız kaldım. Bir tane arkadaşım kaldı.
Yetmedi yani.
İyi yetti de artıyor bazen, merak etme. <laughs> Gizem Topuzlu ve günün konusu, buyurun efendim.
Evet, bugün günün konusunda e, malum indirim sezonu ya.
Hı hı.
Kadınlar için çok böyle faydalı bir konu getirdim.
Neymiş?
İndirimlerde yaptığımız yedi tane alışveriş hatası. Bunlara dikkat edelim. Hazır indirimde varken doğru düzgün parçalar alalım.
Bir tanesini ben söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Sırf ucuz diye hiç ihtiyacımız olmayan bir şey almak.
Kesinlikle.
Başta mı geçiyor? Nerede geçiyor bu?
Sonlara doğru.
Hı
Birinci madde. Çok para verilmesine rağmen kendisini göstermeyecek eşyalar almak. Mesela atıyorum siyah dümdüz bir etek. Şimdi ha o eteğe yetmiş lira vermişsin, ha iki bin lira vermişsin. Kimse anlamaz.
hı.
Kalıbı eğer düzgün ve güzel bir etekse çok öyle paraları saçmaya gerek yok.
Evet, kimse markasını göremez o eteğin yani.
Aynen öyle. İki. Evde benzeri olduğu halde indirimde diye bir parça almak. Biz kadınlar hani bazen takık olduğumuz ürünler vardır ya. Ne bileyim işte.
Bu erkeklerden daha takık olmuş. Biz aynı pantolondan altı tane alan bir cinsiz yani.
Ama siz genel itibariyle bir tarzınız var. Yani siz atıyorum iki üç ay aynı pantolonu giyip sonra bambaşka bir pantolona dönmüyorsunuz.
Yok, doğru.
Hep aynı pantolonu giyiyorsunuz.
Aynen aynen aynen.
Kadınlarda öyle değil. Hani moda diye bir şey var, işte o, o anki ruh hali var vesaire vesaire. İşte iş durumu, evdeki durumu. Mesela sırf rahat olduğu için bir şey giyiyor olabilir o dönemde.
Hı hı.
Evde varsa elli tane beyaz kazak, elli birincisini almaya gerek yok. Birazcık hani evet artık bundan evde var. <laughs> Gerçekten hani bu ayakkabıdan da evde var. Ben şunu alayım, ihtiyacım olan bir şeyi alayım derseniz gerçekten indirim o zaman faydalı bir şey olacak.
Mesela on tane botum var.
Hı hı.
İndirimde efsane bir bot var. Böyle normal şartlarda hani almaya gücünün yetmeyeceği ama indirimde diye alabilir.
Kesinlikle al.
Ha, alıyorsun değil mi?
Onu al canım.
Tamam, ben yapıyorum onu.
Mesela takık olduğun ürünler olabilir. Ben ayakkabı biliyorsun ki seviyorum.
Yes.
E, ve ona ka- ama işte benimki topuklu olmuyor biliyorsun.
Bir kadın ve ayakkabıları mı? Şaka mı yapıyorsun?
Hani böyle zarif topuklu ayakkabılar değil.
Yok.
Genelde daha hantal şeyleri seviyorum.
Var mı topuklu ayakkabın?
Var tabii canım. Topuklu ayakkabı da seviyorum ama ayağım
Giyebilir. Kullanabiliyor musun onları sen?
tabii ki kullanıyorum.
Ördek gibi falan yürümüyorsun değil mi?
Niye yürüyeyim canım, Allah Allah.
Ha iyi. Ha.
Ama ayağım ağrıyor. Ayağımda rahatsızlık var benim.
E, ha. Ama zaten çok rahatsız bir şey değil mi şu?
Evet, zaten rahatsız ama belli bir süreden sonra hakikaten can acıtıcı oluyor.
Neresi acıyor?
Baş parmağım.
Aa, okey. Niye tedavi olmuyorsun?
Ee, tedavisi çünkü öyle e, hadi gittim bir, bir oldum gibi bir şey değil.
Ameliyat oldum. Aldır baş parmağı.
Oradaki kemiği alıyorlar, o da iç huylandırıcı bir şey.
Yok, komple.
Yok.
Ne yapıyorsun ki ona? Yazı mı yazıyorsun?
Ya öyle deme, hoş duruyor.
İyiymiş.
<laughs> Hoş, hoş duruyor yani, ne yapayım?
Okey. Tamam, aldırmak istemiyorsan sen bilirsin. Ben sadece abi nasihati benimki. Evet peki.
Hayır, güzel duruyor.
<clears throat>
Ne dedik? Evde benzeri olduğu halde indirimli parçayı almayın dedik. Hem tarzınızı belirlemeniz gerekiyor. Şimdi henüz e, tarzınız belli değilse sırf moda diye onu da giyerim bunu da giyerim diye ürün alırsanız onu giymiyorsunuz.
Hı hı.
Mesela atıyorum leopar zor kullanan bir üründür ya. Gerçekten tarzınız değilse ama kullanan da hakikaten çok şık durabilir yani.
Leopar ne ya? Kim kim de şık duruyor Banu Alkan'dan başka Allah aşkına ya.
Öyle deme canım. Şimdi kimde şık duruyor deme yani. Hani atıyorum güzel bir siyah pantolonla bir kemerle güzel olabilir.
Gizo. Benim donum var bir tane leopar ha.
Ya ya gözümün önüne geliyor, yapma şunu ya.
<laughs>
Gerçekten.
Sırf görselleştir diye yaptım.
<laughs> Allah kahretmesin.
Tom Jones şarkıları söylüyorum onu gibi.
<laughs> Ama çok komik oldun. <laughs>
Hı.
Şöyle bir başka maddede lüks markalarda beğendiğiniz şeyler varsa bunların muadili ürünler oluyor ya.
Hı hı.
Alt segment markalarda.
Ha ha.
Gidip oradan bulabilirsiniz. Yani hani atıyorum bir kemere binlerce lira vermeye gerek yok. Ya da işte bir çantaya.
Hı hı.
Gerçi bu hani birazcık tercih meselesi ama hani çok illa almak isteyip alamıyorsanız muadil ürünlerde alabilirsiniz. Bir de e, mümkün olduğu kadar alışveriş yaparken kafanızda kombinlerseniz hani işte aldım ama hani neyle giyeceğim? İşte şu gömlekle, bu işte pantolonla, bu etekle, bu elbise, bu ceket falan vesaire. E, ihtiyacınız gerçekten var mı? Yoksa hani bunu hakikaten kullanmam çok mu zor olacak noktasında bir karar verirseniz sağlıklı bir yatırım yapmış olursunuz diyorum. Son olarak da lütfen rica edeceğim.
Aha.
<laughs> Niye rica ediyorsam bana ne, istediğinizi alın.
Sana ne gerçekten ha? Ne halleri varsa görsünler.
<laughs> Ya ben şeyi sevmiyorum, bijuteri sevmiyorum ben.
<laughs> Buyurun. Ben de haz etmem çok.
Hiç haz etmem. Ee, ama
Olacaksa sahici mi olsun diyorsun, anlamadım.
aynen öyle.
Ha.
Aynen öyle diyorum. Çünkü e, takı her türlü altında da indirim yapan yerler var. Paranızı biriktirin, daha düzgün yatırımlar yapın. Hani böyle basit, ucuz görünümlü beş liraya on liraya hani zararlı da olabilecek. Atıyorum kulakta da oluyor ya bazıları hakikaten çok da, dan, dandik demeyeyim de hani çok dandik işte, çok dandik olanları hakikaten yara da yapıyor.
Ya, yara ol, yara oluyor falan. Dandik de. E tabii ki.
Bu sağlıklı bir şey değil.
Allah aşkına bir buçuk liraya aldığın küpeden ne hayır ki?
Aynen öyle yani. Hani klasik aksesuarlara yatırım yapabilirsiniz.
<laughs> Klasik aksesuar.
Tabii canım.
Tek taş küpe.
O aynen öyle, bir güzel incecik zarif bir halka küpe olabilir bu.
Aha.
Güzel hoş bir kolye olabilir. İşte ne bileyim bir bilezik olabilir. Tercihinize göre böyle yatırımlar yaparsanız bu indirim sezonunda alışverişiniz şahane olur.
Şu Allah razı olsun Gizemciğim, çok teşekkür ediyoruz.
E ne demek efendim?
Capital Radio.